Şimdi aramızda sunumlarımız dışında özel bir konuşmacımız da var. Ben kendisini şimdi sizlerle bilgi paylaşması üzerine davet ediyor olacağım. Kendisi hem danışman hem Haddini Aş Kulübü'nün kurucusu. Aynı zamanda tabii ki birçok firmada da birçok desteğiyle de bilinen, yıllar boyunca tecrübeleriyle tanınan bir isim. Değerli alkışlarla Bora Özkent geliyor. Hoş geldiniz Bora Bey.
Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Evet, sunum da geldi. Hemen başlayalım. Süre kısıtlı. Nasıl gidiyor? Kaynaştık mı? Tanıştık mı iyice? Tanışmalar, kaynaşmalar inşallah işbirlikleri kurulmuştur. Ben de biraz toplulukların gücü üzerine anlatacaklarım var. Önce kendimi azıcık tanıtayım. Ee, büyük kurumlara eğitim ve danışmanlık hizmetleri veriyorum. İnovasyon ve müşteri deneyimi konusunda. Sevgili Ziya ile tanışıklığımız zaten oradan geliyor. Bu konuda kitaplarım var. Yakın zamanda bizim de kurduğumuz bir topluluk var. Ondan bahsedeceğim. Haddini Aş Kulübü diye. Türkiye'nin en büyük kişisel gelişim kulübü. yirmi dört bin üyemiz var şu anda. Bunun yanı sıra YouTube'da da bir topluluk oluşturuyoruz şu anda. Orada da işte otuz beş bin kişilere yaklaşıyoruz. Toplamda sosyal medyadaki kitlemizle beraber yarım milyon kişiye ulaşıyoruz aşağı yukarı. Kişisel gelişim konusunda, gelecek konusunda içerikler paylaşıyoruz. Ve buradan çok şey öğreniyoruz. Buradan öğrendiğimiz en önemli konu da network'ün değeri. İşte bugün de bir network toplantısındayız. Harika network'ler kuruyorsunuz. Bunun bir parasal karşılığı var. O parasal karşılığı anlamak için de birkaç örneğin üzerinden gitmekte fayda var. Mesela dünyadaki en büyük eğitim pazarı yabancı dil eğitim pazarıdır. Yabancı dil eğitim pazarının içerisindeki en büyük yabancı dil de tahmin edersiniz İngilizce eğitim pazarıdır. Neden böyle? Çünkü İngilizce biliyorsanız dev bir network'e katılabilirsiniz. İngilizce bilenler network'ü. Ve o zaman onlarla beraber iş yapma şansınız artar. Onlarla arkadaşlık kurma şansınız artar. Orada belki sevgili bulma şansınız artar. Yazdıklarınızın, çizdiklerinizin, ürettiklerinizin o mekanlarda İngiliz, İngilizce konuşan dev topluluk tarafından okunmasını sağlayabilirsiniz. Böylece ne yaparsanız dev bir topluluğa katılmış olursunuz. O yüzden toplulukların parasal değeri var. Nerede? Bir topluluk geniş ve insanlar o topluluğa katılmak istiyorlar, orada parasal değer oluşuyor. Aslında bunun bir matematik formülü var. Metcalfe yasası deniyor buna. <clears throat> Özellikle internet networkleri için bulunmuş bir fikir. Şöyle matematiği var. Bir network'teki insanların sayısı her ikiye katlandığında, her büyüdüğünde daha doğrusu network'ün değeri üstel olarak artar. Ne demek istiyorum? Şöyle matematiğe vuracak olursak, dört kişilik bir network'ün değeri on altıdır. beş kişilik network'ün değeri yirmi değildir, yirmi beştir. altı kişilik bir network'ün değeri de otuz altıdır.
Niye? Çünkü network büyüdükçe o network'teki insanların beraber yapabilecekleri artar. Yani bugün siz bir nadir dil, mesela terk edilmiş dillerden Latince öğrenirsiniz, çok güzel bir dil. Harika ama ondan pek bir şey yapamazsınız. Ama İngilizce biliyorsanız çok daha geniş bir network'ün içerisinde çok daha fazla insanla iş yapıyor olabilirsiniz. Bu nedenle network'ün parasal etkisini anladığımız zaman bunu yönetmenin kritik önemini anlayabiliyoruz. Fakat fiziksel olarak baktığımızda fiziksel networklerde üst limit yüz kişi civarında. Yani sizin de öyledir. İşte bir yakın çevreniz var, bir beş on kişiniz var. Bir de genişletilmiş çevre var, yüz kişi civarı. Üste çıkmak çok zor. Vakit ayırmak zor, hatırlamak zor vesaire. Dijital dünyada işte bu networkleri çok büyütmek mümkün. Bu nedenle son günlerde herkesin en çok konuştuğu konulardan bir tanesi dijital dünyada dev networkler yaratmak. Arkamdaki slaytlardan üstteki olan diyor ki, şu alttaki koyu renkli bölge e, insanların fiziksel dünyada geçirdiği zamanı ayır, e, gösteriyor. Üstteki açık renkli bölge ise dijital dünyada geçirdiğimiz vakti gösteriyor. Gördüğünüz gibi Covid'den sonra acayip bir hızlanma var. İnsanlar dijital dünyada daha fazla vakit geçiriyor. İşte bugün de yarımız buradayız, yarımız dijital dünyadan buraya katılmaya çalışıyor. Ve bu bütün ticareti değiştiriyor. İşte sabahtan beri eticaret konusunda çok konuşma yapıldı burada. Onu tekrar detayına girmeyeceğim ama yeni bir ticaret türü daha doğuyor. Alttaki grafikte şu üstteki açık renkli bölge. Ona sosyal ticaret veya network ticareti diyoruz. Yani network'ünüz üzerinden para kazanma. Ne demek bu? Diyelim ki YouTuber olmaya karar verdiniz benim gibi, zor bir iş biraz. Ve bir stüdyo kurmaya karar verdiniz evinizde. Bir YouTube stüdyosu kurmak için vermeniz gereken onlarca karar var. İşte hoparlörüm ne olacak, bilgisayarım ne olacak, bunu birbirine nasıl bağlayacağız? Bu kararları bir dükkana gidip veremiyorsunuz çünkü dükkandaki yetkili bunu vermiyor. Online Amazon gibi bir yere gittiğin zaman da veremiyorsunuz çünkü bunların bir yere nasıl geleceğini bilen kimse yok orada. Bu duruma kime gidiyorsunuz? YouTube'daki büyük hesaplara gidiyorsunuz. Çünkü bunlar bu ekranda gördüğünüz sol tarafta olduğu gibi harika bir YouTube stüdyosunu nasıl kurduklarını anlatıyorlar. Ve o kişilerin eğer takipçisi çoksa hoşunuza gidiyor. Bu adam bu işi biliyor diyorsunuz. Ben de onun gibi olmak istiyorum diyorsunuz. O zaman onun önerilerine açık hale gelmeye başlıyorsunuz. İşte biz buna network üzerinden ticaret yapmak diyoruz. Ve bunlar çok büyükler artık. Mesela bu arkadaş teknoloji ürünleri konusunda e, yayın yapıyor YouTube üzerinde. Şu anda yirmi milyon civarında takipçisi var. Bu çok önemli bir şey. Çünkü ben uluslararası eticaret yapacağım dediğim anda şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Birilerine teslim oluyoruz. Yani ya gidip büyük internet e, platformlarına, Amazon gibi platformlara teslim oluyoruz. Ama kendimiz oralarda gidip varlık göstermeye kalksak da çok pahalı. O halde bunların yöntemini belki deniyor olabiliriz. Mesela bu arkadaşın adı mister Beast. mister Beast bir YouTube fenomeni. yüz yirmi milyon civarında takipçisi var. Her videosu kırk elli milyon kişi izliyor.
Bir milyarder şu anda, bir buçuk milyar dolara ulaştı serveti. Servetin temel sebebi YouTube videoları değil, YouTube üzerinden yapabildikleri. Mesela kendisine ait markalar çıkarabiliyor. Burada bir hızlı tüketim markasını görüyorsunuz. Acayip hızlı yayıldı, satıldı, patlayarak büyüyor. Şimdi hamburger zincirleri açıyor. Eğer video oynarsa burada ilk hamburger dükkanı açılışını görüyorsunuz.
The American Dream Mall in East Rutherford for a restaurant opening.
yirmi bin kişi geldi o gün açılışa.
YouTube star Mister Beast, whose real name is Jimmy Donaldson, has more than one hundred million subscribers, and now he's got a burger joint, his first brick and mortar restaurant.
Bu bir hamburgerci. Biraz görüntüler size ilginç gelecektir. Bu nedenle topluluk yaratmak artık çok değerli bir şey haline geldi. Nasıl yaratacağız topluluğu? YouTube'da fenomen mi olacağız yoksa başka yollar var mı?
Until now, the burgers were made in ghost kitchens and could only be ordered on
Aslında var. Benim de burada üzerinde durmak istediğim yolların örneklerini Bitcoin gibi yerlerde görüyoruz. Bitcoin çok büyük bir topluluk. Çünkü düşünecek olursanız bir C E O'su yok, genel müdürü yok, patronu yok, pazarlama yapmıyor, marketing yapmıyor ama yürüyor hala. Niye? Çünkü arkasında Bitcoin'i destekleyen dev bir topluluk var. Niye destekliyor bu topluluk? Ben de onlardan bir tanesiyim. Parasal çıkarı olduğu için destekliyor doğrusu. Ki Bitcoin değeri yükselirse para kazanıyoruz buradan. Bir de işte onun misyonu için belki destekliyor. Aynı şekilde bu topluluk bunu destekledikçe Bitcoin'in de kullanıcı sayısı artıyor. Kullanıcı sayısı arttıkça Bitcoin'in değeri yükseliyor. Değil mi? Güzel bir döngü aslında. Başka bir yerde kriptolarda N F T'ler var şimdi. Bilenler var bilmiyorum. Bunlar çok popüler. Bunlar da dijital sanat eserleri. Blockchain üzerinden satılıyor. Buradaki mesela Trump'ın çıkarttığı yeni N F T'ler. Biraz komik görüntü biliyorum. Ama bu N F T'yi aldığınız zaman aslında büyük bir ilişki ağına giriyorsunuz. Çünkü o N F T'nin sahipleri Trump'la buluşabiliyorlar. Birbirlerini destekliyorlar. Buraya para kazandırıyorlar ve N F T'ler sayesinde Trump yakın zamanda dokuz milyon dolara yakın fon topladı. Demek ki topluluk büyük güç. Ve bir topluluğu, etkili bir topluluğu oluşturabilmenin yollarında da iki uç var. Bir tanesi bir ülkü duygu birliği lazım bize. Bir tanesi de bir çıkar fayda birliği lazım. Bitcoin örneğinde işin bir parasal ucu var. Bir de misyon tarafı var. Trump örneğinde de aynı şekilde. Bu durumda biz de topluluklar oluşturmayı düşünmeliyiz. Nasıl yapacağız? En güzel yollarından bir tanesi platformlar yaratmak. Nedir platform? Arkamdaki Nike'ın platformu. Nike diyor ki ben artık sadece spor, kıyafetler falan satmıyorum. Çünkü onları sattığımız zaman online sitelere yeniliyoruz. Ben onun yerine kendi platform üzerinden tüketicilerle buluşacağım. Ve burayı sadece ürün satmak için kullanmayacağım. Burada kendinize spor hocası bulacaksınız. Beslenme tavsiyeleri bulacaksınız. Spor tavsiyeleri bulacaksınız. Spor hocalarını gerekiyorsa evinize getireceğim. Büyük bir network içine sizi sokacağım. Ve böylece sadece spor kıyafet almayacaksınız. Bu network'ün, bu platformun içerisindeki bütün olasılıklardan faydalara yararlanacaksınız. Sizi motive edeceğim, size koçluk vereceğim, sizin ölçümünüze yardımcı olacağım, topluluğunuzu büyütmenize yardımcı olacağım ve bir marka yaratacağım. Kırmızı ışıklar yandı, bu slaytlarımızın sonuna geldik anlamına geliyor. O halde topluluğunuzu büyütmenin yoluna bakın. Öbür türlü çünkü e-ticarette büyük oyunculara yeniliyoruz. Oysa kendimize ait bir platform varsa insanların gelmek istediği o zaman işler çok daha güzel oluyor. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Saygılar.